Zafer Bey, Zafer Bey.
Gülendam ne oldu? Beni korkuttun.
Ay kusura bakmayın, çok haklısınız. Ben böyle pat diye girdim ama çok heyecanlıyım.
Ne oldu?
Biz e, Nesrin ablayla aşağıda oturuyorduk. Kudret Hanım aradı, dedi ki Zülfikar Bey'in odasını hazırlayın.
Ee,
Biz hastaneden çıktık, geliyoruz dedi.
bize bu babam iyileşmiş mi? İyi miymiş? Buraya mı geliyormuş?
Evet, yoksa çıkarırlar mı hastaneden? Ama ben size söylemiştim Zülfikar Bey çok güçlü adam diye.
Öyle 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 Gülendam bir şey söyleyeceğim. Hemen odasına çıkalım. Odasını hazır edelim. Hiçbir eksiği var mı diye bakalım, tamam mı? Sonra Bekir dayıya söyleyelim. Bekir dayı taze bağ salsın çünkü babam bana bayılır. Ben babamı tanırım çünkü. Babam da beni tanır.
Zafer.
Zaroa iyileşmiş. Babam iyiymiş. Zaroa kurtuldu. Oh, babama bir şey olacak diye çok korktum. Babama bir şey olsaydı beni korur muydun?
Korurdum. Korurdum tabii. Korurdum.